Selamlar sevgili arkadaşlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Daha önce görmediğiniz bir seri çekiyoruz, ilk defa çekiyoruz. Ve yanımızda bunu bilenler yoruma yazsın. Eskiden böyle değildi, şu an güncellenmiş hali böyle.
Evet.
Sadece şeyini göster. Buradan belki tanırsınız. Ama sildirecek miyim? <laughs> Videolarda oynayak mı abi falan fistan dedi.
Ha göster kardeş.
Sende bir şey yok.
He bende bir şey yokmuş.
Sen çık.
Çipsiz.
Sessiz kurt. Aslında hiç sessiz değil.
Bravo abi.
Ama videoya başladın, şimdiye kadar kanalda ilk defa çekiyorum dedin, direkt tanıtmaya geldin. Ne bu?
Arkadaşlar bugün dev monopoly oynuyoruz.
Monopoly.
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 Bir adet zarımız var böyle. Bunu atıyoruz. Artık 6 mı geldi? 6'daki zarfı alıyoruz. Zarfta ya ceza ya ödül ya da başka bir şeyler çıkabilir. Ne çıkarsa şansına.
Sana kalmış oğlum, kaç tane ceza koyduğuna bağlı.
Bana kalmadı.
He.
Faruk yapıyor onları. Bak arka plana bir bak. Zarfın içine ne koyduğunu bilmiyorum. 34 tane ya ceza ya ödül ya da artık her neyse. Başlangıç noktasına gelen oyunu bitiriyor.
Ödül ne baba?
Cezalarımız ve ödüllerimiz sayıların altında arkadaşlar. Dev monopoly başlasın.
Kaç gelsin?
3 gelsin.
11
Yok. 5.
O bu 6'ya attın Murat abi.
6
4, 5, 6.
6.
Murat abi 6'ya kadar sayabiliyormuş.
Tamam şimdi zarfını al bakayım.
Ben açayım okuyayım cezanı Murat abi.
Abi senden daha çok ben heyecanlıyım.
Ya kola girdi tamam. Oğlum bu ne mektup gibi yapıştırmışsınız bize lan?
<laughs> Harbi var.
Hayatta
Acı ye.
Hacı.
yiyemem.
Acı ye.
Hacı.
<laughs> Tarlamızdan en acı biberi seçip geçiriyoruz.
Murat abi niye yemiyorsun?
Küçük büyük
Hayır,
Ben yiyemem kardeş.
orta.
Murat abi niye yemiyorsun? E niye oynuyorsun o zaman bu videoda?
Oynamayayım.
Al.
Oynamayayım mı?
Al.
Kardeş öyle olmaz.
Tamam çıkın ya, uzaklaşın.
Abi onu mu yiyeceksin gerçekten?
Oğlum fırıldaklık var. En acı bu değil mi? Acı mı?
Abo Murat abi ne kadar kibar bir adamsın ya.
Ya bir susun ya.
Atsan hepsini ağzına.
Kardeş sevmiyorum acıyı ya. Nerede sevmedim varsa o bana geliyor.
bu ne ya? Oo, hep ağlaya ağlaya mı çekeceğiz?
Ab ya Murat abi ne
Yok
Oo, öyle bir şey.
bu?
yok. Yok ağlama.
Oho.
Ayran gel.
Bu abi
Ayranı boş ver, daha bitmedi bitmedi
Hayır hadi boş ver Murat abi sen de.
Kardeş
bitmedi.
oho.
bitirecek diye bir şey yok.
Yok bitireceksin ihtiyar, öyle olmaz daha ne?
Murat abi bu ne ya?
Bitir bitir.
Ya ufacık ağzına atsan var ya.
Ya Deniz sus ya.
Bir ceza verelim ya.
Kardeş yedim işte
Abi onun
Ye
Allah'ını seversen ya.
hepsini ağzına atmak mı ya?
ye.
Ben hayatım boyunca yemem ama.
Ben bunun yarısını yiyeyim.
Bana dersin ki adam 1000 tane tatlının içinde bir tane acı var desen o acı bana gelir.
Abo acıya denk geldi. <laughs> Acıya denk geldi.
Öyle bir şey var mı?
Tut tut. Bir şey olmaz yaşlı.
Abi seni korudum bak Murat abi.
Öyle bir şey var mı?
Açsana abi aç.
Lan çık lan.
Tamam yeter.
Oh afiyet olsun. Tamam.
Oha oha.
Tamam Murat emmi.
Murat amcanın üstüne çok gittiği için sıra Yakup'tan atıyor.
Buyur.
Deniz daha çok gitti.
Oğlum birinci sırada zaten sırayla gidiyor.
Yakup dedik.
Tamam hadi bak hadi bakalım.
Manyak. Oğlum.
Dur bakalım.
5.
5.
Bırakın ya benim cezam değil mi? Versene bir.
Oğlum ne zaman geçecek lan?
Geçmez o.
Oh.
5 ileri git.
<laughs> 5 ileri git baba.
5 ileri git.
Git bakayım şimdi cezayı
Git bakayım.
Aynısını ben
çek.
Git bakayım.
diyeceğim.
Tamam sıra sıra cezalara bakıyoruz gelin.
Şimdi onu da al.
Onu da al kardeş.
Kardeşim Yakup Gül her zaman kazanır. Ver lan benim 5 liramı.
Al sus.
5 liramı aldım arkadaşlar. Oğlum sen sponsor musun?
3. Bana geldi. Ne var?
Faruk acı çehre ye.
<laughs>
Benim mide sorunlarım var.
Baba ben buna dayanamam.
Ben mide ameliyatlıyım.
Arabada şey var.
Bu adam sıçarsa ben de kusarım.
Vallahi. Ben mide ameliyatlıyım kardeş.
Acı şehri yiyorsun baba. Ağrılarından kurtuluyorsun. Fazlalıklarını alıyorsun. Evet.
Yut direkt. Yut. Yut. Seni ben biliyorum, yutmaz.
Al ha.
Yut. Su ver ya, Faruk. İyice ağzını çalkalasın.
Kim çiğnedim bu zehir gibi.
He işte. Yut.
Promosyonlu işte. Getirirken.
Yarısı içilmiş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çalkala yut.
Abi koyayım yutmayayım da.
Ha yutmuş lan. Niye adamı?
Sen de.
O zaman mideye gitti.
En ağır ceza sana gelsin. Ne? 4.
Bana.
Hadi bakın 4'e kimse çıkmadı.
Emmoğlu orada 10.000 TL var, hadi hayırlı uğurlu olsun. 5'i benim.
Bu var. Abo!
Bakın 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 bakın
Kesin usta tahmin
Çok kötü,
bakın bakın ya
ettiğim mi?
çok kötü.
bakın ya. Bakın
Tahmin ettiğim
Dur
merak ettim bakın.
mi?
bekle. Instagram'da hikayende bir dakika numaranı paylaş. Selçuk buraya biple. Numaramı paylaşacağım. 0500. Arkadaşlar kendi numaram bir dakika boyunca duracaktır. 0500. Arkadaşlar kendi numaram bir dakika boyunca duracaktır.
Tamam tamam.
Arkadaşlar ya artık bu saatten sonra dönüş yok. Sıçtım ağzınıza, bilginiz olsun.
Hadi Murat emmi sen. 6 6 atıyor bu adam ya.
12.
Bir.
12.
6.
İnşallah güzel bir ceza da sana gelir de ben.
Lan çık.
<laughs>
Ne geldi?
Ben buna dayanamam. Abi seyircilere göster.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Baksana.
Devam et.
Gece rüyalarıma girer.
Kaldırama.
Gözlerim ne olur.
Ceza Boxster'la oyuna devam et. Ayıp ya.
Ay evet yer ya.
Abo. Tamam Murat amca.
Eyvah. Kardeş bir şey söyleyeyim. Bu adamın altında pantolon varmış.
Boxster ya.
Hadi çıkar şu pantolonu Murat emmi bekliyor.
Bak.
Üstünü de çıkartman lazım.
Ya yedik ya.
Göster, aramalar gelmeye başladı, göster.
Arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. Sıçtık. Vallahi boku yedik.
Bu saniye.
Ya hadi at. Boşu boşuna tava yaptın ya yahu.
Hadi.
Hadi hemen hızlıca bir tane daha ödül.
2 kaçta?
Ananı baksana devam.
Bana geldi.
Devam ne?
Baktı bana.
Arkadaşlar buradan da Netflix'e sesleniyoruz. Netflix'te dizi çekebiliriz. <laughs>
Lan Beşiktaş gibi oldular kardeş.
Oğlum bu ne lan? Çok belli ya. Hakikat belli ya.
Bir şey olmaz.
Böyle olur mu oğlum? Böyle video mu olur?
Hadi atıyorum.
Tamam at.
Dur dur.
4.
Oo, soru işareti.
Soru işareti yani.
Evet arkadaşlar bir adet soru işaretimiz var.
Kaktüse otur.
<laughs>
Harbi mi?
Bir adet kaktüs teristomaya.
Kardeş.
Benden.
Şurada otursun, şurada otursun.
Bence Deniz
Hadi senin de ilgili buradaki.
Sonunda da 34 lira
bizde de ilgili. Baksınlar. Bu video herhalde ilgili hepsi.
Yok bize biraz değil.
Bekle abi. Dokunanın vururum.
Çık çık.
Yapmayın kardeş lan, girer içinden çıkaramam ha.
Bir anda otur.
Ya
Böyle şey
Ya
bak bunu yapacaksanız
yapayım.
karışma ya.
yapmayın.
Yapma yapma.
Tamam yapmayacağım, tamam yapmayacağım.
Tamam.
Sen boxer'ı çıkarırken ben senin şeyini indiriyorum ulan.
Allah'ın yok mu?
Değmedi değmedi.
Ne lan götte parçaları duruyor, nasıl değmedi?
<laughs> Bayıp. Yok durmuyor.
Bir tane var, bir taneden olmaz.
Lan kardeş çok açıyor. En sertini almışsın.
Otur otur, bir şey olmaz. Sende kot var. Otur kalk, otur kalk. Hemen otur.
Lan daha ne oturayım kardeş lan?
Oğlum bir şey olmaz.
Oğlum arabada birileri geldi lan.
Selamünaleyküm.
Otur tam otur.
Oğlum düzgün otur lan.
Delik deşik 3 oldu bu. Uğur abi.
Aleyküm selam diyeceğim de müsait lazım.
Kardeş 3 oldu bak.
Bu tip ne lan? Kaç yaşında adamsın, utanmıyorsun değil mi?
Bir gün videoya gelmedim s**tiler mi?
Sen kaçtaydın? Sen kaçtaydın?
7.
Dur gel oraya kardeş, sen de geç şuraya. Ya niye atıyorsun şimdi? Kıracaksın ondan sonra.
Dur. Bize gel. 8.
Oh be, en azından 8.
Zara alaydım hadi.
Kaktüse otur gelecek diye korktum ha. Abi cezayı da sen çeksene ya. Şansıma bir de ödül geliyormuş.
Buraya götür.
Ne ceza?
Midem bulandı.
Ne?
Göstersene abi.
İnşallah bu Murat abi olmaz.
Ananı.
Ne ya biz de
Ne lan ne bakayım.
Ekten birinin ayak parmağını yala.
Herkes ayak parmağı.
Oğlum tamam başka bir şey al.
Olur.
Başka bir şey yalan diyor.
Abi parmak.
Moderatörlüğü el koyuyorum. Yala.
Tamam dur.
Yala.
Kaldırsana.
Neyi?
Ayağına.
Ama böyle ağzına yapacak bir.
Abi o kadar yapamam.
Nasıl bir terlik Kına yakmış gibisin Murat abi.
Dondurma. Dondurma sorumluymuş gibi abi.
Oğlum dur. Bakayım ağzın temiz mi?
Eğer oradan şey yaparsan bu tarafa doğru da gelebilirim.
Yok abi o zaman daha riskli.
Bir şey diyeyim benimkini yalan oğlum.
Ayak parmakları demiyor, ayağını mı diyor?
Ya Emre.
Ayak parmakları mı?
Emre birini somuracaksın işte ya.
Ay ayağımı yıkayayım ya.
Ağzını yıkamak yok. Ceza dolu yazdı devamındaki abi.
Evet.
Lan moderatöre şeytan gibisin abi, yakaladın onu. Aferin sana. Sana 5 liraya geri vereceğim.
Öldü lan herhalde. Hadi gel hadi hadi hadi. Tamam hadi hızlandır oyunu hadi. Kimin şansı atıyor?
Sıra Murat amcada.
Murat amca ben nesin?
Ha, 2. Geç bir ama bir 14'e.
Oğlum vıcık vıcık buralar lan. Olur inşallah valla bana adın gibi uğurlu olsun.
Oğlum bunlar nasıl kağıt lan? Hasiyetsiz. 7 geri git.
Abi sen şöyle geri alalım.
Tam 7 geri git.
7 numara abi.
4, 5, 6, 7, 7 bırak.
Yok 8. Bir şey diyeyim ben çok saçma bir şey ya bu. Abi en başa geri döndüm ben.
Kaktüs getir.
Aa şu
Kaktüse otur. Önceki cezada yazıyormuş zaten. Şey Murat abi böyle oturup kalkmalara alışkın.
Ben alttan alıyorum şu an.
Tamam.
Oğlum alttan alıyor falan ne oluyor ya?
Abi şey kaktüs oturacak aşağıda.
Bu adam otururken niye yapmadın bu kadar pozisyon? Ya oğlum bir şey diyeyim ya.
Demedi demedi demedi.
Bizi linç ederler lan.
Ya Murat abi hadi ya.
Kaktüse Murat amca ya.
Uğur bir şey diyeyim ya.
Ya lütfen bak abi.
Kaktüsünden insan güzelini alır ya, bu ne ya?
Pardon.
Of. Abi nasıl? <laughs> Harbiden bu sefer oturdu.
Tamam. Tamam devam et.
Bir.
13'e gelen oldu mu bu da daha önce?
Yok.
Yok.
Şansına güveniyorum ya ben. Bir 5 lira daha. Ne?
Öp. O derece.
Bak ödül.
O derece.
<laughs> Alnıma koymayayım o kadar etmezsin.
Cezayı devret.
Harbi mi?
Ha siktir.
Vallahi.
Ha bana cezayı gelsin s**tim.
Al.
Arkadaşlar cezayı devlet geldi. Hep şans. Şansımı yakalıyorum.
Gel. Atıyorum.
At.
Abi.
Sen Uğur
Deniz tamam mı?
He abi.
beni kine atma kardeş. Atma kardeşim, ben atarım.
Muratçım ne oluyor?
Muratçım mı kaldı? Muroş olduk yani. Nereye halimize bak. Kaktüsü oturduk baksırla.
Evet tamam bir geldi.
Ben ikini atma.
At bari.
Deniz Soma yerine mi?
He abi.
Geçmiş olsun Deniz. İnşallah bir şeyler girer. 6.
Oo 6. Kaçtaydın?
8'deydi.
O zaman 12.
Oğlum siz ne kafa atıyorsunuz?
6, 7, 8, 16'ya git.
Tamam abi 8'deydi.
15'te, 15'te. Ben 8'deyim.
Bu kadar adamın birinin matematiği yok lan.
Kardeş bu adam
Tam 15'e gelir, 15'e.
7'de 7'de.
7 adım geri git.
7 adım. 7 adım git.
Bir şey diyeceğim, 7'de miydi?
Kar.
He.
13'e gelmesi gerekmiyor mu?
Doğru söylüyor, 13'e gelir. 13'e gelir, cezayı devret. Evet, kime basıyor? Kimin yerine atıyorsun?
Öyle koymayın bak.
Benim elime at abi ya.
Hayır hayır. Hayır ben bilmiyorum ki.
Sen niye geldin?
İçinde bir şey yok.
İzlemeye mi?
Çocuk parkı değil ağam bura. Hadi. Hadi git parkta oyna.
O zaman Emre sen buradan çık.
Mami gel yerime oyna lan.
Hadi sıra
Gidelim.
Vallahi çok zevkli oyun.
Emre'nin yerine atıyor.
Hadi.
Senin yerine geçersem bir oyun sonra s**ler beni bu halde başlarsam.
Hadi.
Emre'nin yerine atıyorum. Emre yerinden kımıldama lan.
8.
Orada kal, sabit kal.
Uğur abi bana.
4.
Bak sıra devam et.
2, 3, 4, 10.
Çıkart hadi, çıkart. Hadi. Hadi hadi gelecek.
Ben de hayır vermiyorum ben. Ben atayım. Onlar ikini at. Senden önce 6 attım. Nerelere gittim geri geldim buraya. Bu ne oğlum hepimiz soyunduk ya. Bak hele bana bir daha boxer gelirse.
Boxer da çıkarsan.
İki, bu sefer bak.
Bir daha ben atacağım Uğur abi.
İnşallah bir tarafına şu palmiye ağacı girer.
Ha bak 6, 3, 4, 5, 6.
6. Vay a**ayım.
Ceza devlet.
Bütün ceza Emre'ye gidiyor.
Herkes herkese ceza verecek. Ben de.
Bilmem değil.
Kimde?
Ben de.
Kimin yerindeydi bu?
Ya oğlum.
Benim yerime.
Yakup.
3 ya.
16.
Elimi öper misin?
Harbiden mi?
Özür dilerim.
Vallahi.
Ama sen devrediyordun değil mi?
Evet, devrediyorum, sıkıntı yok.
Hepsi devri.
Ceza.
Murat abi köpek maması yer misin?
<laughs>
Murat abi diye bir şey yok ki orada. Tamam yok kime devrediyorsa.
Kime devretmek istiyorsun?
İkisinin cezayı devretme hakkı var mı? Adamı yok mesela. <laughs> Yok
Ben mi?
Tamam ver bana ver.
var. Ama Murat abiye de vereceğim.
Ver tamam ver.
Vereyim mi abi?
Ver.
Baksana.
Vallahi ona iyidir.
<laughs>
Ben olsam Emre'yi veririm.
Tamam Emre'ye verdim. Abi bak elimi öp. Yok tamam o kadar değil.
Niye öpeyim lan? Bu yaşıma kadar kimsenin elini öpmedik biz.
Bu saatten sonra da öpmek. Eklesene abi. Ekleme yapmıyor mu? Tamam. Emre'ye verdim cezayı.
Niye versin lan?
Buraya kadar benden yeterdi.
Hepiniz Emre'ye vereceksiniz oğlum.
Görüşürüz, Allah'a emanet.
Hepimiz Emre'ye verirse kurtarıyor.
Abi ben size vermiyorum.
İyi seyirler. Şu çocuğu beğenin de bari biraz mutlu olsun.
Sana bir şey diyeyim mi?
Bu nasıl video? Bütün cezalar bana geliyor.
Tamam.
Uzatma kardeş, yiyecek bir tane köpek maması işte.
Ver oğlum ver ver. Bırak ben yiyeceğim. Zaten bunu bile yiyemeyeceğim.
Bir tane al. Yiyeceksin hayır. Yiyemezse
Kusarım koyayım ya.
Yemezse ben de ceza çekmem.
kaktüsü otursun.
İyi kıtır kıtır etti. Annen ne ki.
Lan mama kabından mı vereydik? Tamam yeter, tükürsün bence kardeş.
Ha tükürme yok.
Mikrop kapar, ölür hayvan. Dur.
Ya Deniz yutacak yok öyle bir şey. Ben saymıyorum. Tükürdü. Bana biberi yedirtirdi. Yarısını attı ama yarısını attı.
Bakayım ağzına kardeş. Oy iğrenç ya.
Yut. Tamam yut.
Ben bunu tutarım.
He.
Bütün cezaları sana çektirdim.
Öyle bir şey yok.
Lan bu harbi ağrıtıyormuş lan karnı ya bu.
Döktü.
Yok, tükürmedi, tükürmedi.
Murat abi sen sanki...
Oğlum o
Lan yemeseydin salak, niye yuttun?
Ananı şimdi.
Hani o 8 tane yemeyince bir şey yapmıyordu. Diyorum benim midemin %80'ini aldılar abi küçük.
Sana bir ceza devret gelsin bana.
Gene güçlü bir şey gelirse bu sefer güçlü gücü
Sayarak git.
19.
Gene güçlü bir şey gelirse çıkar giderim. Bir de dışarıdan tüfet ediyor, bir de içten tüfet ettiniz abi.
<laughs> Oha! Sen ciddi misin? -1'e gitti bu o zaman.
Ben 19'dayım, 20 geri git geldi. 34'e mi gidiyorum o zaman? Evet, evet.
Bir de başlangıca gidiyor.
Başlangıca geçiyor.
Karnım ağrıyor.
Kendi kendime at.
Ben de.
Bu adam için kötü oldu. O cezalar tekrar yaşayacak.
Ben istemezdim böyle bir şey olsun. Lan manyak mısın?
Oğlum ben...
Devlet var.
Daha kötü olsun.
Aa, cezayı devret var. <laughs> Murat abi başa geç. Yakup.
Yakup'un ceza devretmesi bitti.
Murat amca.
He?
Murat amcanın da var ama.
Murat amca.
Tamam Yakup başa geç kardeş.
Murat amca.
Murat amcanın cezası var.
Kardeş ben hatırlattım. Sen bana bunu mu yapıyorsun?
Ama adamın cezası var. Ben ona devretsem o da bana devredecek. Gene ben.
Lan boş ver, acı biber yersin.
Yok geç, başa niye gidiyorum? Hadi yürü.
Ha?
5.
5.
Kaçtaydı?
Kaçtaydın?
Burada.
12.
17'desin.
17'ye gel.
10.
Nokta. Bu lan. Lan kardeş bu valla ayı kostümü giy. Koyun kostümü.
Ay Faruk getir. Neyse bu bir ödül gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bahsi da duruyordum. Nasıl oldum?
Oğlum bu ne lan? Bu çok tuhaf oldu lan. Ama Allah. İçinde ne var lan? Öyle acaba bakayım bakayım be.
Hadi Yakup sen atıyorsun.
Yok Murat amca atıyor. At.
Murat Emre atıyor. He. Murat Emre at. Kime gelse cezayı devredecek. Hadi.
Fightlar izlettirme bize.
1.
1, 14. Al.
14.
Cezaydı o. Neydi o?
Ne?
Sus lan.
7 geri git olması lazım.
Bu ne ya?
Ne?
Ha devrediyorum ama.
Tamam.
He işte 7 geri gitme abi.
He.
Yakup'u ben ya.
Kaktüsü otur geliyor.
Ben eksiye giderim.
<laughs> Ben gönderme, beni gönderme.
Emre. Yok sana
1, 2, 6, 7.
Şimdi bana orospu çocukları. Para var lan orada.
5 lira var lan orada.
5 lira var, al 5 lira.
5 liramı verin lan. Çok da önemli bir para değil aslında.
Nereye gidersen git, ne yaparsan yap, her zaman en başı.
Dönersin diye boşuna dememişler. En baştan başlıyorum ya Allah bismillah.
Allahu Ekber.
ama sana sıra gelse bir 10 dakika sürüyor yani video orada.
2.
Arkadaşlar ama ya, ama ya. Bir şey söyleyeceğim.
Dansöze para yapıştır.
Dansöz kim? Her iki dansöz orası ayrı ama böyle orijinal dansöz kim?
Para senden çıkıyor abi.
Yok.
Tam 5 lira yapıştırın.
Cebinde.
<laughs> Tamam.
Bir tane 5 lira verdiler, onu da aldılar.
Murat amca ne arar?
Sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsaklamasak da mı saklasak?
Benim.
Sarımsak tozu mu yiyeceksin?
Avuçtan.
Bir ölçeği olması lazım.
Eline dolduruyor.
Ver ben ölçeğini ayarlayayım mı?
Yeter yeter. Kusmayacaksın ama.
Ya bırak.
Ya Yakup devreye geç Allah aşkına geç ya.
Ya şu gitsin ya. Burnunu her şeye sokma, tamam büyük de.
Anan s**eyim.
Oh oh oh.
S**eyim. Su vermeniz lazım kardeş.
Vermeyin lan buna, su bile vermeyin.
Allah su vermeniz lazım kardeş.
Bırak, çek lan elini, bana uzatıyor bir de.
Ya Allah.
Hadi kimseye değmeden bir ceza.
Ananın.
11. Hadi bakayım hadi.
Ananın. Allah'ım güzel bir şey çıksın ya, yeter ya.
Ne cezası?
Ne?
Ağda tek bacak.
Var oğlum var. Ver baba bir tane.
Aç onu yapıştırdıktan sonra ısıtacaksın.
Yok. Bir tane.
İyi biliyorsun kardeşim abi değil mi?
Vallahi o çok ceza yedik yani.
Düzenli alıyormuşsun gibi duruyor zaten.
Ya işte bak bu düzenli mi? Bak bak.
<laughs> Düzensiz. <laughs> Sen orayı ben buraya. Hadi hızlı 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 hızlı.
Isıt yakacaksınız böyle ısıtarak.
Faruk sana ne oluyor bu?
Amına koyayım.
Bunu benim çekmem lazım Faruk, ne oluyor kardeş?
Ben yapmak istiyorum.
Ben altıma sıçmadan önce bir şeye acı çektim.
Oğlum tertemiz oldu lan.
Bu geliyorsa gelsin ya.
Ya.
4.
4, 20.
Tamam 20. Aç abi.
Lan ne var bir daha?
Kardeş bu geliyorsa hemen gelsin, bunun sancısı çekilmiyor ha. Sıçıyorsam sıçayım şuraya. Vallahi sıçacaksam sıçayım, sabahtan beri ağrısını çekiyorum ha.
Benim sen bir tuvalete git istersen.
Dur oğlum bekle ya, tam ucuna gelsin. Parça parça sıçınca keyifsiz oluyor.
Oo!
Ne?
10.000.
Ne 10.000'i?
Vallahi 10.000 TL.
Ne o ne o? Ne 11'i?
Seni koyacağın cezayı s**eyim.
Ama olur bir şey olmaz abi.
Şerefsizim 10.000. Bak.
Hem öyle bir şey olmaz ya.
Benim maaştan kes.
Bir şey diyeceğim.
Maaşın yok.
Abi.
Bir sürü boxer alacağım.
Hadi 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 tamam.
Yani oğlum tamam lan para.
Telefonumda ihtiyar. Bekle şu videoyu bitirek açayım.
Arkadaşlar paramı vermezlerse story atacağım. O zaman anlarsınız.
Faruk gönder ağam.
Gönderiyorum oğlum.
Gönder.
Baba hemen acilen 20'ye gitmem lazım.
5.
5. 5 tane var kardeş.
Hayır ha sen birden başlangıçtasın sen.
2'deyim abi, hayırdır ya. 2'ye geldik ya. Oo 2000 lira.
Lan nasıl oluyor?
2000 lira. 2000 lira kardeş. Bana gönder.
Gönder koyayım, ona da gönder.
Al. Bana gönder kardeş.
Kardeş.
Ona da gönder. Bitti koyayım, bittik.
Yakup ben
2000 gönderdim baba. Normalde burada çöp kutusuna giriyoruz diyor belki.
çöp kutusuna mı giriyor diyor?
Eyvallah.
Çöpe gireceksin o zaman.
Çöpe gireceğim.
Vallahi.
Çöpe gireceksin.
Böyle devam etsin daha iyi olur.
Böyle devam etme değil.
Yok.
Ben altıma sıçacağım şu an.
Yok hadi gel gel.
Devam etsin böyle.
Gel gel şurada.
Bok götümün ağzında dayanıyorum şurada. Gir şu çöpe.
Göte
Koyuyoruz
Bizi mi kandırıyordu 2 saattir?
ben de dedim.
Böyle prodüksiyon mu olur? Adam kendi kafasına 2000 TL diyor, kimse bakmıyor.
Arkadaşlar.
Bak gerçekten çöpe gidecekmiş.
Eyvah çöp çok dolu kanka, nasıl gireyim o çöpe?
Abo.
Hemen gir.
Ya ne yapıyor?
İyice bükül. Büyük büyük kafaya girdi.
Ananı ya, burada sinekler uçuyor baba ya.
Gir. Bu çöpü alın buradan.
Kapı kapanmıyor, kapı kapanmıyor ya.
Böyle çöp mü olur?
Abi üf, al, gelsene buraya.
Kızma.
Al, ne yiyip ne içiyorsunuz ya?
Göt üstü otur.
İğrenç bu.
Tamam hadi çık yeter. Deniz sıçma lan kalk. Videoya devam etmemiz lazım.
Dur lan.
Lan çık çık.
Neye?
Artık Deniz artık fazla sıçacak. Anasını bak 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 hala biri arıyor.
Geçmiş olsun.
Ananı kuru köprü paşa mercimek çorbası gibi çıktı lan. Su gibi Murat emmi.
Dur oğlum, anlatma bize bir şey ya.
At.
E bunun ağrısı geçmez. Sıçınca geçmiyor mu bu?
Bana niye anlatıyorsun, bu adama sorma.
Devamı gelecek. Artık tuvalete gidemem ha, bir kere hakkım vardı. 6.
Eşini ara, aldattım de bir dakika sonra doğruyu söyle. Bundan benimki aldattım ya sen de iyi der ki.
Ara hoparlörü ver.
Evet arkadaşlar.
Bir ilişkinin daha sonuna gelmekteyiz. Gelmiş bulunmaktayız. Deniz kardeşime taliplerini bekliyoruz.
Alo. Ne yapıyorsun? Bak hele Emre Gül bir yere getirdi de beni. İçeride 3 tane kız vardı. Biri benim yanımdan öpme girişiminde bulununca ben de bir öptüm, içimde kalmaz söyleyeyim dedim. Vallahi yemin ederim. Emre ölsün.
Yalanını düzgün et.
Tamam. Ya bir tane öptüm mü öpmeden bir şey olmaz herhalde. İnanmıyorum mu? Ya yaptım hafif de elim memesine gitti biraz muncurladım demiş mi? İnanmaz kardeş bu yarrak bu nasıl bir...
İnandırıcı bir şaka değil.
Bana güveniyor kardeş, ben Murat abiyle sikişsem bile bana laf etmez.
Yok ciddi yaptın mı dedi çünkü inanıyordu.
Ben Murat abiyle ilişki yaşasam da laf etmez bana. Vallahi. Kabahat yazmıyor da. Sen şey izledin mi Enes kazası?
Koymayın bunu.
Tamam.
Ya Allah.
2 13.
S**tim sizi tararat tararat s**tim sizi tararat tararat. Arkadaşlar 13 cezayı devret.
Kulağı az. 4.
4.
4.
Osuracağım.
Oğlum bu nasıl bir oyun ya? Bu kadar sürece hiç aklıma geldi. Dedim 5 dakikada bir.
Bir de bunlar niye başından beri baksın oynuyor? Bunların giymesi gerekmiyor muydu?
Oha! 5 ileri git.
Bir dakika.
Saymayın benim yerime.
29 abi.
4 5.
29.
Oha! Başlangıca yaklaştım. Elleme yerinde dur, sen kaçtasın?
Yumurtayla arkadaşlar biz kafana kafana abi üstüne de.
Yok ha, ben kabul etmiyorum. Saçma sapan cezaya getiriyorsun yani. Bir tane, bir tane.
Yumurta kırmaya gerek.
Abi takılayım mı ben?
Ha ben kıracağım. Yok yok ben kıracağım.
Yok yaklaşma. Bir tane.
Ben kıracağım tamam.
Şuraya gelme.
Uzak durak yaklaşamaz.
Çık. Ağzına sıçayım seni.
Senin ağzına sıçayım pi.
Senin ağzına sıçayım.
Emre ben sana soracağım. Kaç tane kırdın?
Arabadan ıslak mendil al. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım ha. Videonun sonunda da short kanalım var. Mutlaka abone olun çünkü o da yedek kanalımız. Artık bir Emre Gül de oradan geliyor, bilginiz olsun.
4 8
5 neydi baba? 9.
Hayır hayır o 5 5. Ortası
Aynen.
9. 10.
5 5 5 bu 5.
Tamam 5 lira verin baba.
5.
Baştan geri döndük anasını satayım. 5 lira ver kardeş.
Tamam verdik.
Tamam verdik ya bende. 6 gelirse oyunu bitiriyorum kardeş.
He lan.
Yürü bismillah.
Ya atma aga,
Ama niye elliyorsun?
Ya tutma la git.
atın normal atın şuraya.
Ananı.
Şansıma bak ya kardeş. Bu kadar da kaliteli. Birinciyim değil mi şu an?
Evet.
O zaman ben de ceza veriyorum. Boxer'ları da indireyim.
4. 1, 2, 3, 4. Ay kostümü giy.
Devredeceksin ya.
He. Murat amca giysin.
Dur da o adama versene.
Yok terledim anasını sattım ha, içinde var ya yandım.
Osurdun mu buna?
Sıçtım sıçtım.
Keşke oyunun başında çıksaydı da boxer'la gezmezdik.
Oldu mu? Göbekli Muroş yazın yorumlara.
Kardeş powerbank var mı lan?
6.
Tamam cezamız bitti. Senin cezan bitti zaten.
5, 6.
Ne diyor? Aha anan. Dansöz kıyafeti.
Tamam.
Abo Yakup'un para yapıştı parası geldi.
Ayık olsun.
<laughs>
Antep'in elinde.
Bir ayırma. O anından yoktu. O zaman.
Şimdi o kostümü çıkar, dansöz kıyafeti giy.
Oğlum daha bir dakika olmadı bunu giyeli.
Oo, yüzümü göstermezsen durum değişebilir. 5 lira değil de 500 lira olabilir.
Mıkır mıkır. Mıkır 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 mıkır. Oh yavrum benim, al bu parayı, git evine git hemen. İşini gücünü bırak bebeğim.
6.
Kaçtaydım? 11-17'ye geldim kardeş. Ne?
Beraber Ay kostümü giy.
Ne? Sen ne yaptın? Koyayım böyle işin hayattan.
Sıra ben de atıyorum. 5 4 5. Burada ne var diyeyim?
10.000 TL.
10.000 TL.
Murat amcadan aldığım, verdiğim 10.000'i alın.
Alamaz. Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar yoruma yazar mısınız? Bak 10.000'i ben buna verdim. Sıra bunların bana vermesi lazımken bana vermedi.
Video sahibi kendi ödülleri koyduğu için ödüller kendi verecekti.
Yani.
Kendi ödülü kendi kazandı.
Atıyorum, ay kostümünü geri çıkar.
3.
20.
Ne var 4 kereydi?
Ne var 20'de?
Yanlış yaptık lan, 20'deydi, doğru söylüyor.
He lan 10.000 20'deydi.
Tıkır mıkır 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 tıkır.
Şeyleri karıştırmışsınız
Tıkır tıkır.
Tamam da benim cezam yok.
hele, bak hele.
5
10.000 TL.
5 ileri.
ileri 5.
Ben oradaydım lan. Ben oradaydım. 31'e gelecek.
Bahçe sulandığı için zarflarımız hep ıslanmış. Normalde buraya benim geldiğim yer zannettim ama 20'deydi 10.000 TL. 22'de 5 ileri vardı herhalde. Yine de yorumları
5 ileri mi?
5 TL vardı.
yazarsınız. 5 ileriydi.
Amına koy.
Baba 10.000 TL benim mi?
1. Gene gitti 10.000.
Baba verin 10.000 eve.
Lan bir sus hele. 4 5.
Güzel.
Oğlum o zaman kimse gelmemiş buraya. Bu nasıl 5 ileri?
Abi sana.
13 ileri git. 13 ileri git. 7 8 9 10 13 bitti.
9, 9, 10, 13, 4'e geliyor.
Bok oraya yerim bitiriyorum.
Abi sen bitti mi, çıktın mı?
22'den 5 ileri olduğunu sanıyoruz çünkü yerlerde yani yanlışımız varsa af olsun, biz 5 ileri biliyoruz. Eğer öyleyse şu andaki de 27, 27'de de 13 ileri, yani oyun bitiyor, benim de oyunum bitiyor.
Çok da soksanız nafile 10.000 TL'm var abi. Artık sıkıntı ne?
He.
<laughs> Evet arkadaşlar yumurtaları alın.
Böyle böyle böyle.
Yok yok.
Benim kostüm benim.
Dışarı çık dışarı.
Satın aldım.
Videomuz burada bitiyor ama son Yakup'un cezasını verip bitiriyoruz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, zil butonunu açarak videolardan haberdar olmayı unutmayın. Short kanalımızda yani yedek kanalımızda sizlerle. Lütfen oraya da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Cezaya geçiyoruz.
Ne oldu? Götümü de... Aa, aa,
Murat abi bir tane de bize atak.
aa,
Ben atmadım.
aa, aa. Ördeklerin yaş öldüreyim.
Son bende kaldı. Bu da kuzenliğim olsun.
Abu ben şimdi kolum bacağımı keseceğim ya.
Aga be.
Kendini yaktı. Defol.
Sürme sürme.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsiniz. Biz yaparken çok eğlendik.
Ya daha yapma konuşma.
<laughs> Siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sizleri seviyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bak gibi gülüyor.
Ya baba baba temizlendi yahu.
Zil butonuna basarak da videolardan haberdar olmayı, bir de short kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Duş almana gerek kalmadı.